Rusların geleneksel tokat güreşini yapıyoruz ama böyle bir herhalde üç dakika falan sürecek oyun. Siktimin Cem'in eli bayağı ağır ama Rusların meşhur tokat güreşini yapalım dedik. Yapalım artık.
Hadi başlayalım.
Şaplak sana.
Hakem sensin amına koyayım. Kuralları ben mi niye söyleyeyim? Senin söylemen lazım.
Sertlik kuralı yok.
Birincisi sertlik kuralı diye bir şey yok. Ne kadar sert?
Sertlik kuralı diye bir şey yok.
Diğer kurallar ne baba?
Kulağa vurmak yok arkadaşlar.
Evet.
Ee, çeneyi geçirmek yok. Yanağın bu yumuşak bölümü.
Şurayla vurmak yok böyle çenene çenene.
Tamam. Benim, benim eli zaten baksana şey gibi ama.
Ha?
Yelpaze gibi.
He.
Artık kimin yelpazesi büyükse
Yelpazesi büyük olan kazansın.
şansı bol olsun. Evet.
Ben başlıyorum.
Sen baş, sen baş.
Böyle düşükten yükseğe doğru gidelim ki böyle yani
Kural yok, kural yok.
Tamam.
kural yok.
Yavaştan yavaştan başlayın. Baktın can acıtmıyor. Devam ki. Onu öyle yapmasaydın.
Yavaş başla lan. <laughs> Tamam.
Tamam, ben de aynı şekilde. Ben yavaş başlayacağım, öyle abartı yok.
Tamam. Tamam.
<laughs> Bak bu kadar yavaş. Bir şey yok bunda, o kadar abartma yani.
Tamam.
Bir beş
Evet.
Bu çok yavaştı.
dakika sonrasını düşün yani istersen.
Bence bu çok yavaştı Cem.
Yani yavaş.
Modu, modu arttırabilirsin birader.
O ne kadar sert vurdun, tokat güreşi diyoruz ya erkek.
Bir saniye. Yanlış vuruş. Yanlış vuruş.
Nerede vurdun? Oğlum benim elim çok büyük.
Bak ha, yanlış vuruşta tokat yersin.
Evet. Geçti.
Tamam vurdum bir kere.
Bir tane daha vurdum.
Geçti.
Hayır canım, niye
Geçti.
<laughs> İndir öyle.
vuruyorsun?
İndir.
Of. Öpeyim mi? Öpeyim de geçsin mi?
<laughs>
Ben
Ama elime tam oturdu ha.
Şimdi.
Ne olduğumu şaşırdım lan.
Evet, güzel tokat.
Ah, yamuldum amına koyayım.
Geçmişi unut. Geçmişi unut.
Kafanı indir şöyle birazcık.
iki, bir.
Şaplak. Güzel. Ama tekniğini geliştirme.
Ben tam mı tatlı vurdum?
Geri sayım yapıyorum. Cem hazır ol. Akıl kârı iş değil bu. Ya akıllı adamın yapacağı iş değil.
Bunları beklentisi almayacağım.
Hayır, beş.
Ama akıllı adamın izleyeceği bir iş.
Ket vurma durumu var burada.
Yani böyle böyle gelişine böyle apar yıkanlar falan da vardı. Bilmiyorum seviye oraya, oralara gelecek mi ama.
üç, iki, bir, şaplak.
Oy!
iki.
Oha amına koyayım. Abartma o kadar da yani.
Hadi hadi bozma.
Hadi.
üç, iki, bir, şaplak. Çok naifsin.
Çok oturmadı ama oturmadı.
Çok naifsin.
Çok naifsin, evet, oturmadı.
Çok naifsin.
Naif oğlum.
Parmaklarım geldi. Kıyamıyorum.
Abi kızarıklığa baksana.
Hani burada bir herhangi bir tokat belirtisi yok yani.
Nasıl yok ya?
Tokadın yani bir saniye hani hakem olarak bunu göstermem lazım. Yüzündeki ifadeye bakılırsa tokat yok yani. Olması gereken bence şu. Şimdi sıra Mesut'ta.
Oz, o.
Aa do doğru. Her seferinde sen vuracaksın.
Amerikan futbolu. Çok geride kalma lan.
Elini indirsene oğlum.
Çok geride kalma.
Vuracak mı sen de?
Ben de bu şey.
Hayret bir şey, sen gelişine vuracakmış gibi.
<laughs> Etkiye tepki. Hadi lan.
Gözlerini kapat.
Abi gözlerimi kapatırsam giderim
Son beş.
Tamam.
bu.
iki, bir, şaplak.
Ay. Burada müzik giriyor işte.
Aa, niye böyle içerikler yapıyoruz biz? Allah bizim belamızı vermiyor.
Hayatı
Başıma ağrı girdi yemin ederim.
Bu çocuklar çılgın. Artık kendine gel. Bu tokadı burada geride kalmış medeniyetler için veriyoruz. iki, bir, şamar.
Çeneme vurdun hayvan.
Evet, kural dışı müdahale.
Tekrar.
Ha, müdahale et.
Tekrar.
Yok.
Ne tekrar? <laughs>
Sıra Mesut Komiser'de. iki, bir, şamar. Güzel. Teknik.
Kulağıma geldi. Ağzını sıçayım Mesut.
Teknik.
Teknik.
Aa.
Teknik. Derece fazla artmasa.
Sağır olursam hastane masraflarım senden.
Mesele pudra değil.
Aynen.
Mesele şaplak.
Geliyor.
Ha gelsin.
Geri sayım.
<laughs> Geliyor.
Ha.
üç, bir, şamar.
Ah. Kulağım çınladı amına koyayım. Kulağım böyle çın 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 çın. Bak bu tokat yanağa atılır ama kulağa atılmaz, çeneye atılmaz.
Ya şu ele bak, getir. Bak abi şu ele. Görüyorsun. Kafayı katlıyor amına koyayım. Kulağı bırak.
Mesut, şöyle finale yakışır bir iş
He. Aynen aynen.
Son round.
gelir mi?
Ben zaten pes etme durumuna geldim. Artık yani son iki üç tokat ne olur?
Kaybedecek hiçbir şey kalmadı.
Bir tokat ne olur? Bir tokattan fazlasına da hakikaten gönlüm artık razı değil. Sana da vurmak istemiyorum. Canım kardeşim gel.
Ay yumuşadım şu anda biraz.
üç, iki, bir, şaplak.
Yaz, yazık. Ah vuramadım. <laughs> Abi yüze geliyor ya, yüze, yüzde yani.
Başım çok kötü oldu.
Aa. Hadi bir şey olmaz.
Süreç başladı. üç, iki, bir, şaplak. Aa, beklenmedik bir vuruş. Arkadaşınızı bir kantine götürün, yüzünü
Yolunu siktiğim. Aa, pes amına koyayım ya. Al sen kazandın am. Sana tokat güreşini de Rusları da ayrı, tövbe yarabbim tövbe.
Yani pes etmiyorum. McGregor gibi. McGregor mıydı o? Pes etmeyen.
Herhangi biri. Pes etmeyen biri.
McConnor da olur. <laughs> Pes etmeden kazandım.
Dayak arsızı diyoruz biz buna.
Evet.
Evet.
Beyler kazananı açıklıyoruz.
Evet kazanan.
Alalım şöyle sizi yerlerinize. Şaplaklı ellerinizi verirseniz eğer bana.
Ah şaplak.
Bu oyunun galibi Personal Coach Cem Karaca.
Yes! Evet!
Kutsal su atıyorum.
Git ka şey.
Kutsal pudra atıyorum sana.
Evet arkadaşlar, sizler için kendimizi feda ettik burada. Videoyu çekebilmek için görüyorsunuz ki yanağımdaki o izler, kızarıklıklar.
Kızarık.
Beyin sarsılmaları, bunların hepsini sizler için gerçekleştirdik. Heyecan olsun diye. Ee, umarım <laughs> büyük bir heyecan olmuştur.
<laughs> Muhteşem bir heyecan oldu. Yani fikir olarak aslında çok güzeldi ama yani yaparken o kadar da güzel bir fikir değilmiş yani.
Evet, gerçekten güzel bir fikir olmadığını anladık.
Saçma ama zevkli
Yani
Saçmaydı ama
bir
zevkli zevkli
evet.
oyun, müsabaka.
çok zevkli.
Ee,
Aynen o zevki sen de yaşamak istersen eğer istersen bir turda Cem'le beraber oynayın yani.
Severim. Seve seve.
Seve seve diyor ama Cem'le oynayacak güç kaldı mı?
round başka bir güne <laughs> gerekirse o round'u başka bir
Cem başka bir gün artık yani.
Ben bir tokatlık oynarım.
güne yapalım artık.
Bir tokatlık.
Bir tokatlık sınır yok.
Cem'deki eli görmeden herhalde.
Gördüm, bendeki yanağı görmedin herhalde.
Amına.
Biz dayak arsızıyız.
Fırıncı küreği gibi el var amına kodumun da.
Var mıyız bir tur?
Yok.
Tek bir tur.
Hayır abi. Bittim, ben eridim.
İleride yapar, ileride yaparsınız abi o zaman.
Yenildim.
İleride bir gün yaparsın.
Mesut pes ettiği için sana bu teklifle gelmiyorum.
Ben pes ettim. Ben pes ettim zaten. Ben yenilgi üçüncülüğü
Yanağın acıyor.
Ya no, normalde yaparım da şimdi.
kabul ettim. He, ne?
Kıyamadı bana, kıyamadı.
Kıyamam ya.
Aa, kıyamam.
Kıyamam. Çok seviyorum.
Kanka bir tur ya.
Israr ediyorsun ama yok ya. Boş ver.
Keyfiniz bilir.
Yani neyse, kanala abone ol. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlara abone olalım. Lütfen.
Evet, kanala abone olalım arkadaşlar.
Videoyu beğen. Yeah, videoyu beğen.
Şaplaklar burada.